Şimdi bugün hazır arabadayken dedim bir video çekeyim. Bir konuda bilgilendirme yapacağım. Piyasanın durumunu hepimiz biliyoruz. Faiz yüksek, para değerli bir dönemdeyiz. O yüzden de bu piyasada mülk satmak biraz daha zor. Bu mülkleri satabilme adına doğru fiyatlama yapmak çok önemli. Müşterilerimiz maalesef biz onlara fiyatlama yaptığımız zaman şöyle düşünüyorlar. Bunlar emlakçı işi ucuza kapatacak, kendi mi alacak acaba diye bir ön yargıyla giriyorlar işe. Aslında durum o değil arkadaşlar. Durum ne? Bu piyasada doğru fiyatta çıkmayan hiçbir mülk satılamaz. Satma şansınız yok. Çünkü çok fazla satılık var ve ortada para yok. İnsanlar hem borçlanamıyorlar hem de parası olan da bu konuda bir gayrimenkul yatırımına girmek çok istemiyor şu an için. Ortalama insanların hiçbiri, ben de dahil, çok zamanda alıp sattığım mülkler oldu. Ama bunların birçoğunu hep şöyle aldık. Bir kısım paramız vardı, üstüne kredi kullandık. Uygundu para, borçlanma uygundu, para ucuzdu. O şekilde gittik aldık ve o mala sahip olduk. Bir şekilde 7 yıl, 8 yıl, 10 yıl vadelerde bunları ödeyerek o mülkleri aldık. Bu tarla olur, daire olur, fark etmez. Ama şu an insanın 2 milyon cebinde parası olan, 3-3,5 milyonluk bir daireye bakan bir insan o aradaki parayı bir şekilde bulamıyor, ona erişemiyor. Buna erişemediği zaman da işte alım satım duruyor. Şu anki piyasamız böyle. Burada mülkümü satmam gerekiyor diyorsanız eğer, bu mülkü satmak için doğru fiyatlama yapmak şart. O doğru fiyatlama hem sizi mağdur etmeyecek çok fazla, illaki bir tık istediğiniz rakamlar gitmeyecek ama sizin belki o satmak durumunuzda şu anda o parayı kullanmanız lazım ve o paraya ulaşmanız lazım. Bunu bugün satamadınız, yarın o malı satma ihtimaliniz pazara yanlış fiyatta çıktığınızda daha da zorlaşıyor. O yüzden ilk çıkış fiyatı çok önemli. Fiyatı iyi belirlerseniz bir defa bütün emsallerine bakıp emsallerinden ya malın kalitesi ya da fiyatı uygun olmak zorunda. Bunu yapmıyorsanız eğer o malı satamazsınız arkadaşlar. Satamadığınızda da eğer ihtiyaç durumu varsa, altını çiziyorum. Satamadığınızda da sürekli malın fiyatını daha da düşürürsünüz. Doğru fiyatta çıkacağınız fiyatın daha da altında belki de o malı satmış olursunuz. O yüzden ilk yapacağımız mala iyi fiyat belirlemek. Yani şöyle düşünün, elinizde bir para var. Para çok değerli.
İhtiyacınız yok o paraya. Diyorsunuz ki mevduata koyun. Tamam. 3 milyon paranız var. Mevduata koyacaksınız. Onun zaten bir yıl sonundaki getirisi 1,5 milyonun üzerinde. Bu adam gayrimenkul almaya hevesli değil, araba almaya hevesli değil. Bu adamı hevesli hale getirmeniz lazım. O da ancak fiyatla olur. Siz ona faizden alacağı, mevduattan alacağı paranın bir kısmını baştan fiyatı indirerek, malınızın fiyatını indirerek eğer sağlarsanız o mal satılacaktır. O yüzden de durumlar bu.